Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Runic slotuna geldik. Farmımıza başladık. S C'lerimizi de zaten yeni bastık. Eşimle birlikte burada farm atacağız. Bir saatlik bir drop'a bakacağız. Daha sonrasında hani eğer atmazsa başka bir slota geçeriz diye düşünüyoruz. Olmadı hani bir saat daha deneriz. Yani bir iki saat burada dururuz yani. Eğer droplar güzel gelirse de üçüncü saatte gözden geçiririz bir. Uzun zamandır Runic'te farm atmıyoruz. Hem güzel bir içerik olur diye düşündüm. Hem de siz de hani Runic slotunda farm atmak isterseniz droplara bir bak bakmış olursunuz. Hani ne drop atacak şu an belli değil ama bakmış olursunuz. Bu arada üzerimde sekiz yüz K şu an nakit paramız var. Onu bankaya koymayı unutmuşum. Daha sonrasında onu hesaptan çıkarız. Biz farmımıza başlayalım. Droplar çıktıkça sizlere gösteririm. Şu son mobu da kesip artık tohumumuzu atıyoruz. Bir saatimiz doldu. Üzerimizde bayağı bir e, çöp birikti. Hemen onları satalım. Bir R P R'mizi falan yaptıralım. Bakalım çöplerden kaç em gelecek. Maalesef bu saatte hiçbir şey düşmedi. Sadece bir tane Epic Upgrade Scroll'umuz var. bir M üç yüz K'da çöplerden geldi. Tamamdır. Eşim de şöyle iki M üzerinde çöplerden gelmiş. Bir tane de Epic Upgrade Scroll demiştim zaten. Onu da bana verdi de. Neyse şu an dört M dört yüz K'mız var diyelim. Çünkü bir M'i biliyorsunuz ilk başta vardı. sekiz yüz K civarında falan vardı üzerimizde coins. Tamamdır. Bir saatte maalesef hiçbir şey gelmedi ya Epic Upgrade Scroll'dan başka. Neyse Rooney'e bir şans daha vereceğim. Bir saat daha deneyeceğiz Rooney'i. Bu saatte bir şey atmazsa da zarar diyebilirim. Umarım atar ama. İkinci saatimizin dolmasına da az bir süre kaldı. Yaklaşık bir altı yedi dakikamız falan var. Bu arada Montrace geldi. Montrace'e tıklayalım ya. Hiç değilse bari oradan bir şey alalım. İkinci saatte de maalesef ki hiçbir şey yok. Üzerimde gördüğünüz gibi altı M birikti. Daha çöpleri satmadım ama. Çöpleri Magic Bag'e koydum. Orada dursun. Ee, artık Montrace'den çıktıktan sonra satarım. Hep birlikte görürüz iki saatte neler geldiğini. Öncelikle bir Montrace'e girelim. Sona doğru yaklaşıyoruz. Şu an dokuzuncu sıradayız. Önümüzdeler şimdi de. Bir tane sebebim var sadece kullanabileceğim. Bir tane de korumam var. Dur bakayım nasıl olacak. Hadi be. Şimdi şöyle senle bir yer değiş. Yer, hayır. Senle bir yer değişsem, şöyle bir ileri atlasam. Hadi. Aa! Ya! Korumayı basmayı unuttum. Ya var ya. <laughs> Allah'ım ya, böyle bir şey yok. Korumayı bassaydım bendeydi bu arada. Üçüncü, üçüncü falan olurdum. Neyse, sağlık olsun. Evet, şöyle üzerime gelen son çöpleri de satalım. Bakalım bunlardan kaç em gelecek. Bunlardan da beş yüz K geldi. beş yüz K diyelim aynen düz. R P'lerimizi de yaptıralım. Bitti. Farmımız bitti yani. Sadece Runic'ten iki tane Epic Upgrade Scroll aldık arkadaşlar. Başka da herhangi bir şey alamadık maalesef ki.
Üzerimde yedi M para var. Ama bunun bir M'i üzerimde vardı zaten. altı M diyelim. Eşimden de iki M'i almadım. Onda yine iki M birikmiş. Toplamda sekiz M diyelim. Kişi başı dörder M para kasmışız yani çöplerden ve coins'ten. Slot maalesef ne bileyim Mixen'dir, Art Sword'dur o tarz itemler atmadığı için saatlik zarar diyebilirim. Yani siz de gelip deneyin. Belki size şansınızı atar. Belki bizim şansımız yoktur bugün. Evet, şimdi de grup zindanımıza girdik. Şöyle hemen bir bakalım. Umarım bir drop alırız. Bari bundan alalım. Bu arada ben e, bir tane drop aldım. Ama onu da maalesef ki kayıtta değildim. Bayağı bir oldu onu alalı. Rangers Ring almıştım. Onu da S S'ini aldım ama e, videoda koyabilirsem koyacağım. Şimdi hemen buna bir bakalım. Umarım gelir. Hadi be. Gelsin bir şey. Yok. Skill book geldi ya. Neyse, sağlık olsun, iyi. Akşam C F'mize de girdik. Şu an sekize iki öndeler. Umarım yeneriz diyelim. Şöyle şu arkadaş önden geliyor. Hadi be, geri kaçtı ya. Sürekli böyle D B falan geliyor. Mecburen geri kaçmak zorunda kalıyorum. Karşıda bayağı sağlam yani. üç dört tane falan asasları var. Aslında isim verilene vursalar alacağız da isim verilene vurmuyorlar. Ben de tek başıma gittiğim için önden direkt D B yiyorum. Hadi be, şunu alabilirsek. Şu ölürse. Hadi. Abicim yüzde... Aa, bizimkiler şey yapmıyor ki. Tek ben vuruyorum yani. Tek ben vurmasam alacağız adamı. Bari seni alayım, yok. Şu bir tane B P Priest var. Şunu alabilirsek aldık mı? Almışız, güzel. Killer bana gelmiyor ama olsun. Diğer parti arkadaşlarımız alıyor son vuruşu. Allah, yine D B yedik bak, geri çık. Sen ölür müsün? Sen gel. Lan yine K S atamadım. <laughs> Neyse. Şu monuyu almaya çalışalım şimdi. Şu an sekize sekiz berabere. Onların monusunu alırsak güzel olur. Çiçekleri de kırılır. Allah. D B yedim yine. Bir kür bir kür ha. Evet, hadi almak üzereyiz. Aldık, güzel. Şu an öne geçtik işte. Şimdi ilk seni almamız lazım. Aldık seni de. Arkadaşlar B P Priest olarak girmeyin bu arada C F'lere. Al. Hızımızı alamadık, öldük ya. Neyse. Tamam, kalkıp tekrar gidelim. Son monuyu da kestik arkadaşlar ve elite chest'imizi aldık. Hayırlı olsun. Biz kazandık yani. Kill görevini bitirdik. İkisini de bitirdik. Warrior'la ve e, Price'la ikisini de bitirdim. Şöyle hemen kıralım bakalım ne geldi. Heroism Scroll nedir ya? Bak Dark Mamba aldılar. Neyse, umarım bir gün de bize daha atar güzel bir şey. Şimdi hemen ikincisini de kırdıralım. Senden de güzel bir şey gelsin be, hadi.
Gel. Ne geldi? Epic Weapon Shard. <laughs> Neyse, sağlık olsun diyelim. İkinci günden herkese selamlar. Gördüğünüz gibi Undead King'de farm atıyoruz. Burada yaklaşık bir kırk dakika falan farm attık. Şimdi Montrace'den çıktık. Tekrardan slota geldik. Montrace'den önce kırk dakika farm attığımızda iki tane Varsaj, iki tane de Art Sword aldık bu arada. Daha doğrusu videoyu almayı değil, O B S açmayı unutmuşum. Yani kayıt aldım zannediyorum ama almamışım. Biz farmımıza başlayalım. Bu arada gördüğünüz gibi üzerimde otuz bir M paramız var. Paylardan geldi onlar. S C'mizin de otuz bir dakikası var. Burada yaklaşık bir iki saat boyunca kalmayı düşünüyoruz. Bakalım ne droplar gelecek, hep birlikte göreceğiz. Şöyle beşinci drop'umuz olarak da bir tane Hatred alıyoruz arkadaşlar. Yani çok bir zaman geçmedi açıkçası. Hayırlı olsun. Şu ana kadar iki tane Art Sword, iki Varsage, bir tane de Hatred'ımız oldu. Devam edelim bakalım. Şöyle bir tane daha Hatred alıyoruz. Hayırlı olsun. Vallahi her şeyden iki tane oldu ha. Vallahi güzel ya. Bu şekilde devam edelim. Yaklaşık bir on dakika falan oldu herhalde diğer Hatred'ı atalı. Gayet güzel. Vallahi e, Runic'ten dün bir şey alamamıştık ama bugün Undead King bizi drop yağmuruna tuttu. Güzel oldu. Şöyle bir tane daha Hatred alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, Priest'ime geçtim. Diğer Priest arkadaşımız çıktığı için yani Priest'ime geçtim. Bir de hani şey geliyor. İşte karşıdan P K falan geliyor. Kür Priest'imiz de olsun dediler. O yüzden direkt Priest'ime girdim. Biz devam edelim. Zaten hani e, bir yirmi dakika veya S C'ler bitene kadar daha farm atarız. Sonrasında salarız gibi duruyor. Bakacağız duruma göre artık. Evet arkadaşlar, farmımızı salıyoruz. Tam bir saattir e, Undead King slotundaydık. Ondan önce de kırk dakika falan durmuştuk. Toplamda bir buçuk saat boyunca Undead King'de farm attık. Şimdi arkadaşlardan itemleri alacağım. Toplamda bir buçuk saatte bakalım neler gelmiş. üç tane de buradan drop geldi. Earthshaker'ı vermese iyiydi ama neyse tamam, ben daha sonrasında kendisine veririm onu. Bakalım şöyle üç tane Hatred'ımız var. üç tane Art Sword'umuz var. iki tane de Varsage'ımız var. Gayet güzel. Toplamda kaç item oluyor? altı, sekiz. Toplamda bir buçuk saat içinde sekiz tane item almışız. Vallahi gayet güzel ya gerçekten. Şu Earthshaker'ı da tekrardan ben arkadaşa vereyim. Belki upgrade falan yapar. Keşke dün Runic'te de böyle hani bir iki tane daha item alsaydık iyi olurdu ama sağlık olsun, bugüne kısmetmiş diyelim. Bir buçuk saatte güzel kar ettik. Başlıyoruz upgrade'e. Hadi. Şöyle bak, bir tane Facelifter, bir tane Earthshaker, bir tane Hatred, bir tane de Roar of Lion. Bunu Warrior'un eline takacağız eğer geçerse. Bakalım kaça kadar? Artı yediye kadar deneyeceğim ya. Şöyle. Hemen ben bunları bir seriden üç yapayım. Coşkun ilk artı dört gelecekmiş gibi. O yüzden ben ilk artı dörde Hatred sallıyorum. Umarım gelir. <laughs> Haydi ya. Hatred basıyoruz bak lütfen. Senin ya ciddi olamazsın yani. Böyle bir şey yok ya. Vallahi bak.
Abi ilk artı dört gelir diyorum, yanıyor ya. O da Hatred yani. Genelde ben hep ilkine artı dörde geçiririm yani. Çok güzelsin gerçekten. Bugün hiç günümüzde değiliz canım. Haberin olsun.
Hepsi mi yandı?
Hepsi yandı. Bir Roar of the Lion geçti.
Kaça yandı?
altıya şey yandı. Facesifter'la Earthshaker. dörde zaten Hatred yandı. Şunu artı üç yapayım bir. Benim bu, bu zararı çıkartmam lazım. Hatred gitti. Hatred'ın parasını çıkartmak lazım. Çok güzelsin gerçekten. Roar of the Lion da yandı.
Yedi.
yediye. Yani böyle bir şey yok ya cidden.
Yok mu elinde ayağında akacak bir şeyler?
Yok.
Canım poşet.
Çarı boşaltacağım, az kaldı. Şimdi minomuzu basacağız. Bu Warrior'umuzun itemiydi. Şurayı globale getirdim. Şunu da şöyle kapattım bir. Okey. Bir saniye. Şöyle. Tamam, ilk arkanayı koyalım. Buraya bunu, buraya da bunu koyalım. Şöyle bir ön izleme attım. Gelirsin be. sekiz mino mu? Aynen. Artı yedi mino da artı sekiz atacağım. Umarım gelir. Bastım be. Yandı mı lan? Vallahi yandı Coşkun ya. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Neyse, başka bir gün bir daha deneriz. Artık yapacak bir şey yok. Çok çok item yaktık ya. Yine kill görevlerimizi bitirdik arkadaşlar. Şöyle yine iki tane kutumuz var. İlkinden bakalım ne atacak. Vixen attı. Güzel. Şunu atmadığı Vixen'i buradan aldık. <laughs> Hayırlı olsun. Şimdi ikincisinden bir bakalım ne atacak. Hadi bir güzel bir şey at ya artık. Ne attı? Brutal attı. Tamamdır, neyse. Vixen yine iyidir ya. Hayırlı olsun. Hadi lan. At bir drop.
Bu ne zehri atıyor ya?
Allah'ım, Heroic token attı ya.
Allah için bu ne ya?
Şöyle bir tane vurdum ben. Bizde de boş. <laughs> Abicim. Aldık yine itemi.
Lan neye bak?
On.
Can bas can.
altı bin dört yüz oradan sana.
<laughs>
Oğlum yüz canım kaldı yüz.
Toplu C C, toplu C C. Pardon, sürekli.
Lan be.
Lan be.
Evet, Occupation gitti. Gördün mü?
Ya abi ya of.
Ne gitti?
Belt of Anticipation aldılar.
Operate. Çık çık çık.
Girme.
Çık çık çık.
Girme lan.
Tamam.
Şimdi bir daha yapıyor, bir daha yapıyor.
Şimdi girin.
Yok bir daha yapmaz.
Yok yok bitti. Bir daha yapmaz.
Tamam şimdi vur vur vur.
Kamil bizi duymuyor mu
Oktay
Hadi lan.
bu dakikadan ya?
vur lan. Oktay otuz otuz.
Yok bizde değil.
Evet arkadaşlar, şöyle hemen çekilişimizi de yapalım. Bir önceki videomuzun çekilişini şimdi başlatıyorum. Toplamda kaç tane yorum varmış? Şöyle bir bakalım, kırk altı tane yorumumuz varmış. Kazananımıza hemen bakalım kimmiş. Fatih Erbay'mış. O da demiş ki hayatımda bu kadar ezik P D görmedim. Warrior kırk dört vuruyor, B P Master bir vuruyor demiş. Aslında şöyle, biz farm atarken genellikle kırk dörde geçiyoruz. Çünkü altı yedi kişi farm attığımız için. O yüzden kırk dörde geçiyoruz fazla fazla gitmesin diye. E, bosslarda falan da, da ben büyük bir ihtimalle unutmuşumdur. Eğer kırk dört falan vuruyorsam bosslarda da. Onu da unutmuşumdur büyük bir ihtimalle, o yüzden. Yedek kazananımız da Depersonalize'ymiş. E, sekizler hayırlı olsun demiş o da. Çok teşekkür ediyorum. Fatih, bana yorumlarda Twitch adını yazarsan çok sevinirim. Oradan kodu göndermem için gerekiyor. Bu bölümlük de bu kadardı diyelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.